Yeni araştırmalar, Alzheimer hastalığının diş eti hastalığıyla bağlantılı olabileceğini öne sürüyor. Bir çalışma, ölen Alzheimer hastalarının beyinlerinde kronik periodontitisten sorumlu bir bakteri olan Porphyromonas gingivalis'in varlığını keşfetti. Araştırmacılar, fareler bakteriyle enfekte olduğunda bunun beyinlerini kolonize ettiğini ve Alzheimer ile yaygın olarak ilişkilendirilen bir protein olan amiloid beta üretimini tetiklediğini buldu. Bu kanıt, hastalığın yalnızca nörodejeneratif bir bozukluk olmaktan ziyade bulaşıcı kökenlere sahip olabileceği hipotezini güçlendiriyor. Çalışma, ayrıca Alzheimer ile ilişkili beyin değişiklikleri olan ancak henüz bunama teşhisi konmamış kişilerde bakterilerden kaynaklanan toksik enzimlerin bulunduğunu ortaya koydu ve bu da enfeksiyonun semptomlar ortaya çıkmadan yıllar önce başlamış olabileceğini düşündürüyor. Bu keşif, yeni potansiyel tedavilerin kapısını açıyor. Bir ilaç şirketi olan Cortexyme, hayvan deneylerinde hem bakteriyel enfeksiyonu hem de amiloid beta birikimini azaltmada umut vadeden Cor 388 adlı bir bileşik geliştirdi. Etkinliğini doğrulamak için insan deneylerine ihtiyaç duyulurken, çalışma beyin sağlığında ağız hijyeninin önemini vurguluyor. Bilim insanları ihtiyatlı bir şekilde iyimserliğini koruyor ve 15 yıldır yeni demans tedavisi olmadığından tüm olası nedenleri araştırmanın hayati önem taşıdığını vurguluyor. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulurken, diş eti hastalığı ile Alzheimer arasındaki bağlantı basit ama hayati bir mesajı vurguluyor. Dişlerinize iyi bakmak uzun vadede beyninizi korumaya yardımcı olabilir.